iki bin yirmi bir Pazartesi saat on üç yirmi civarı. Gündem E K P S S, gündem E K P S S Ocak atamaları, Kocakafa nokta org, E K P S S kursları, Çağdaş Çözüm E K P S S kursları, Gazi Hoca. Yaklaşık bir hafta on gündür sizlerden gelebilecek her türlü soruları gerek canlı yayınlarda, gerek WhatsApp üzerinden, gerek mail üzerinden mümkün olduğu kadar yüzde yüz dönüşle ulaşmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar ta iki bin yılından beri mevcut K P S S bilgimi, iki bin on ikiden beri E K P S S bilgimi sizlerle paylaşmak istedim. Memnun olan arkadaşlar da oldu. Maalesef memnun olmayan arkadaşlar da oldu. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yani bin sekiz yüzüncü lisede sıradaki bir lise adayını ben memurluk kesin gelir demediğim için bana küsen, kırılan adaylar da var. Yapacak bir şey yok. Burada olabilecek en mantıklı değerlerle, olabilecek en mantıklı sayılarla yardımcı olmaya çalıştım, çalışıyorum. Evet, bugün pazartesi. Biliyorsunuz eğer ki yapılmaz, Ö S Y M bir uzatma yapmazsa yarın akşam yirmi üç elli dokuzda E K P S S, aleykümselam, E K P S S iki bin yirmi bir Ocak atamasının tercihleri bitecek. Herkes haklı olarak çok ince eleyip çok sık dokuyor. Dediğim gibi sıralamada yüz otuzuncu sırada olan arkadaş da atanmak istiyor. iki bin dört yüzüncü sıradaki arkadaş da atanmak istiyor. Tabi burada nitelik, nicelik kodları aslında devreye girince ve alım kontenjanları açıklanınca aslında arkadaşlar üç aşağı beş yukarı nasıl bir sonuçla karşılaşacaklarını gördüler. üç binli atama sayıları sözü verildi. altı binli atama sayıları sözü verildi. Ama toplamda baktığımız zaman iki bin yüz kırk gibi bir sayı.
Ve bu iki bin yüz kırk sayısının da özellikle orta öğretim kısmındaki büyük bir kısmını İmam Hatip mezunları aldı. Yine sağlıkçılar için kadro açılmadı. Ne lise, ne ön lisans, ne lisans ki birkaç tane açıldı. Açılmadı değil miydi? Milli Eğitim Bakanlığı yine hizmetli kadroları veya Milli Eğitim kadroları yine yine bir çoğunluktaydı. Bir sürü yine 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 aslında iki bin on sekiz atamalarının paralelinde bir atama yapıldı. Benim bu videoda sizlere son olarak uyarılarım. Biliyorsunuz yarın akşam yirmi üç elli dokuza kadar tercihlerinizi yaptıysanız yirmi üç elli dokuza kadar düzeltme imkanınız var. Bir kere şu hataya kesin kesin düşmeyin arkadaşlar. Bugün itibariyle, yarın itibariyle, bir hafta itibariyle, yani yirmi Ocak, yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir itibariyle elinizde mezuniyet belgesi yoksa, diploma yoksa kesin ve kesin tercih yapmayın arkadaşlar. Eğer siz lisans seviyesinde tercih yaptıysanız ve şu anda lisansta hala öğrenciyseniz, okulunuz bitmediyse Ocak iki bin yirmi tercihlerinde tercih yapmayın. Ha, puanınız düşükse atanamayacaksınız, görmek için yapabilirsiniz ama yapmayın. Herhangi bir nedenle o kadroya atanırsanız ve on gün on beş gün sonra sizden evraklar istendiğinde mezuniyet belgesini yerine koyamazsanız mezun olamazsınız. Olmadığınız için de iki bin yirmi E K P S sonuçları ne yapar? İptal olur. iki bin yirmi ikiden önce tercih yapamazsınız. Tekrar iki bin yirmi ikiye girmeniz lazım. bir. iki. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde gitmeyeceğiniz yeri yazmayınız. Tercihler içerisinde ben çok arkadaşı gördüm. Gitmeyeceği yeri yazdığı halde üç gün sonra istifa edip geri dönen. Aleykümselam arkadaşlar. Yani gitmeyeceğiniz yeri, yaşayamayacağınız yeri yazmayın. E K P S S öğrenciler içerisinde her zaman şu madde üç çok çok böyle mükemmel işleyen bir maddeymiş gibi paylaşılıyor. Arkadaşlar yanılırsınız. Kurumdan kuruma, ilden ile, müdürlükten müdürlüğe değişir. Ben şunu açık açık söyleyeyim. Hiç görev yerine başlamadan rapor alıp hemen bulunduğu ile gelen insanları da gördüm.
Bulunduğu yerde bir yıl çalışıp hala istediği ile gidemeyen insanları da gördüm. Çok geniş bir yelpaze, çok geniş bir işlem karmaşası var. Öyle herkese yasal olarak işte isteyen herkese gitsin. O zaman devlet der ki kardeşim neredeysen herkesi ben kendi olduğu yere yerleştiririm demesi lazım ki aslında mantıklı olan da bu. Ama maalesef bu olmuyor. Devlet dairelerinde asıl olan kadro olduğu için bu kadro İstanbul'da mı, bu kadro Diyarbakır'da mı, bu kadro Mardin'de mi, bu kadro Kırklareli'nde mi çok fazla önemi olmuyor. Önemli olan kadroyu almak. Ama bu madde üç denen olay o yorumlarda yazdığı kadar kolay olay değil arkadaşlar. Gittiğiniz yerlerde en az iki ay, üç ay, dört ay, beş ay çalışma durumunuz olur. Buna göre kendinizi planlayın. Hayal kırıklığına uğramayın. Teşekkür ettim Yankı. Yani hayal kırıklığına uğramayın. Aynı şekilde tercihlerde nitelik, nicelik kodlarını mutlaka iyi araştırın. Size ait olmayan bir nitelik, nicelik kodunu arkadaşlar yazmayın. Özellikle atama şansı olan arkadaşlar, eğitim durumunuzdan farklı bir eğitimin kadrosunu yazarsanız orayı kazanırsınız. Yani yerleşirsiniz, kazanırsınız değil de. Fakat işe başlarken oranın diplomasını sunamazsanız kişiler sizin o atamanızı iptal ederler. Yazık günah olur. Hem sizin için yazık günah olur, hem oraya gidecek diğer insan için yazık günah olur. Nicelik kodlarını çok çok iyi dikkat edin. Elinizde olmayan sertifika, belge, diplomaları, özellikleri ya ben bunu nasıl olsa temin ederim deyip yazmayın. altı bin iki yüz yirmi beş bilgisayar işletmenlik sertifikası, tekrar söylüyorum burası yeri gelmişken, lise, ön lisans, lisans seviyesinde bundan önceki tüm atamalarda uygulanmıştı. Lise, ön lisans, lisans seviyesinde bilgisayar dersi almış ve bu dersi transkriptlerinde gösteren her arkadaş bilgisayar işletmenlik sertifikası altı bin iki yüz yirmi beş, altı bin yirmi beş miydi, altı bin iki yüz yirmi beş miydi? Sertifikaya sahiptir. Ha, bundan önceki tüm K P S S atamalarında, Ö S Y M'nin yapmış olduğu E K P S ve K P S S atamalarında böyle kullanıldı. Bundan sonra da kullanılır. Son dakika bir değişiklik yaparlar mı zannetmiyorum.
Evet, size uymayan, yaşayamayacağınız, çalışamayacağınız hiçbir yeri yazmayın. Yazıktır, günahtır. Sabahtan beri veya dün akşamdan beri arkadaşım biri bana ısrarla sorular soruyor. Hocam işte ben gittim, beni kabul etmezlerse. Arkadaşın raporunda çalışamaz kaydı varmış. Çalışamaz kaydı olan bir engelli raporunda ne sosyal hizmetlerin ne Ö S Y M'nin bu arkadaşı eğer çalışamaz kaydı varsa, bakın genel olarak çalışamaz kaydı varsa, ağır işlerde çalışamaz kaydı farklı, genel olarak çalışamaz kaydı varsa ne Ö S Y M'deki arkadaşların ne sosyal hizmetlerdeki arkadaşların bu arkadaşın K P S S sınavına girmesine izin vermemeleri lazım. Sen git, başladığın kurum seni idare edebilir dediği an oradaki kurumlar sizleri açıkçası arkadaşlar idare etmiyorlar. Oralarda farklı olaylar dönüyor kanaatindeyim. Kimseyi suçlamak istemiyorum. Ama süreç öyle gibi. O yüzden gidebileceğiniz yerleri yazın. Atanabileceğiniz yerleri, ha kadronuzda, şey, e, raporunuzda çalışamaz kaydı varsa bu dönem tercih yapmayın. O raporu en azından ağır işlerde çalışamaz şeklinde düzelttirmeye çalışın. Sonraki atamaya başvurun. Ben sonuçta hak eden her arkadaşın alın teriyle çalışıp hak eden her arkadaşın ihtiyaç duyduğu kadroya atanmasını Yüce Rabbimden gönülden rıza e, diliyorum. Yani hak etmeyen insanlar değil de hak eden insanlar atansın. Öğretmen arkadaşlarla ilgili diğer tüm videolarda söylemiş olduğum gibi öğretmen arkadaşlar hem M E B'in yapmış olduğu öğretmenlik atamalarına hem de Ö S Y M'nin yapmış olduğu memurluk atamalarında aynı puan türünü kullanarak tercih yapabilirler. Bence kişisel düşüncem öğretmenlik atamalarını bir hafta evvel yapıp o yüksek puanlı matematik, fizik, kimya, edebiyat öğretmenlerini yüksek puanlı olup dört bin birde iki o öğretmenlikleri en azından öğretmen kadrolarına yönlendirip boşu boşuna dört bin birleri tercih etmelerini engellerdim kişisel düşüncem. Ve ben şunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Eğer öğretmenseniz, genel sıralamada ilk yedi yüz sekiz yüzün içerisindeyseniz, branş sıralamanızda iki bin on sekizdeki öğretmen atamaları sınırları içindeyseniz, birinci alımlar için bahsediyorum. Arkadaşlar dört bin birden lütfen tercih yapmayın. Çünkü şu ana kadarki tüm atamalarda, gerçi bu sene farklı olabilir, öğretmenler memurlardan erken işe başladı. Ben matematik öğretmeni olarak genel sıralamam üç yüz ellinci, matematik sıralamam yedinci ise ben önce genel sıralamayı işaretlersem dört bin birden atanırım. E K P S öğretmenlik kadroları açıklandığı zaman da öğretmenlikten atanırım. E benim tercihim öğretmenlik olacak. Hem maddi olarak, hem manevi olarak, hem çalışma olarak ben kendi mesleğim öğretmenliği seçmek istiyorum. Tamam, seçerim. Hakkım. Öbürü de hakkım. Ama bu sefer sol taraftaki dört bin bir ile memurluk bekleyen ve gerçekten şu ekonomik krizde orayı hak eden arkadaşların önüne geçmiş olurum. Burada kanunsuz bir şey yapmıyorum. Ama insani bir durum var. Ha, şununla beraber ben matematik öğretmeniyim. Branş sıralamam iki yüz altmış. Branş sıralamam iki yüz altmış. iki yüz altmış zaten branş sıralamam varsa benim ilk beş yüze altı yüze düşmem zor. Ama farz edelim ki ilk bin içerisindeyim. O zaman ben öğretmenlik değil de memurluk seçerim. Çünkü öğretmenlik çıkmayacağını görürüm. Ama şunu da unutmayın. Sizin öğretmen olarak atanabilmeniz için mutlaka Milli Eğitim atamasından atanmanız gerekir. Bunu da unutmayın. Aynı şeyi mühendis arkadaşlar için <coughs> söylemiyorum. Sınava şahsi düşüncem dört binin civarında, iki bin beş yüz üç bin diyelim, ha dört bin diyelim, üç bin civarında mühendis arkadaş girmiş ve bu arkadaşların ilk binde bayağı bir yoğunlukta var. Ve mühendis kadroları altmış dört. Ben diyorum kendi alanınıza atanamayacaksanız dört bin bir tercihi yapın. Çünkü dört bin birde sizin hakkınız. Çünkü sizi mühendis olarak almıyorlar. O zaman atamanızı yapmanız lazım mantıken. Arkadaşlar bana pedagojik formasyonsuz öğretmenlerle ilgili çok soru geldi.
Bu birazcık elma şekeri veya birazcık kağıt helva gibi bir şey. Yani o dönemde e, maalesef birileri şirin gözükmek için işte pedagojik formasyonu olmayan öğretmenleri de, zaten pedagojik formasyon yoksa Fen Edebiyat Fakültesi mezunudur veya öğretmenliğe esas olmayan bölümler mezunudur. Pedagojik formasyonsuz alacağız. Onları çalışırken pedagojik formasyon vereceğiz deniyor. Fakat bu her zaman uygulamada görülmüyor. O yüzden de iki bin yirmi bir Ocak ayı veya Şubat ayında inşallah yapılır. Yapılacak öğretmen kılavuzunda bu netlik kazanır. Ben evet doğru veya evet hayır desem de hiçbir şey ifade etmiyor. Tekrar söylüyorum. Bakın diğer tüm, ben avukatım. Bu dönemde bir tane avukat alındı veya beş tane avukat kadrosu var. Ben yedinci sıradayım, atanamadım. Ben memur olarak dört bin birden memurluğa başlayıp bir yıl veya on üç ay geçtikten sonra asaletim tasdik olmak diyen bir kavram var. Yani aday memurluktan memurluğa geçişte geçtiğimde ben diplomamı bulunduğum bağlı personel genel müdürlüğüne sunup, arkadaşım ben avukatım, hukuk diplomam bu, benim diplomamla ilgili hukuk servislerinde bir kadro verin dediğimde ben bu diplomamı işletebiliyorum. Ha orası olmazsa başka bir kuruma naklimi istiyorum. Ama öğretmenlikte böyle bir durum yok. Ben öğretmenim. dört bin bir ile atandım. Postanede çalışmaya başladım. Sosyal sigortalarda çalışmaya başladım. Bir yıl sonra ya benim öğretmenlik diplomam bu, beni öğretmen olarak Milli Eğitim'e atayın diyemiyorum arkadaşlar. Aradaki fark bu. Bununla beraber notlarıma bakıyorum. Arkadaşlar kurayla ilgili öğretmenlik alımlarının açıklandığı gün kurada yapılıyor. yüz küsür, yüz otuz bir mi, yüz otuz altı mı şu anda ezbere bilmiyorum artık, o, o sayılarla uğraşmaktan yoruldum. Kişi kuraya giriyor. Kuraya giren arkadaşlar içerisinde şu yanılgı var. Lise, ön lisans, lisans adayları kuraya giremezler. Kuraya ilköğretim ve ortaokul, yani ilköğretim sekizinci sınıfa kadar ki arkadaşlar kuraya girebilirler. Onunla ilgili de şu serzenişte bulunuyor. Ben iki bin on ikiden beri E K P S S ile ilgileniyorum. Çağdaş Çözüm E K P S kursları olarak, Bakırköy Yediklim K P S kursları olarak, Kocakafa nokta org E K P S kursları olarak ben iki bin on ikiden beri bu kurayla atanan bir tane memur veya hizmetli kadrosuyla karşılaşmadım.
On binlerce insanla karşılaştım. On binlerce E K P S kazanan arkadaşla karşılaştım. Kar-, karşılaşmadım. Onu da açıkça söyleyeyim. Ha, sistemde bir delik mi var yoksa bana mı denk gelmedi? Kimsenin günahını almak istemiyorum. Evet, artık şu puanla atanmak şu olur mu, bu puanla atanmak şu olur mu şeklinde ziyade daha böyle genel, daha böyle spesifik bilgileri, sorularla uğraşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü onlarla ilgili evet, T on bir doksanlı bir arkadaş Kaan, çalışamaz kaydında şu anki rapora mı bakıyorlar, önceki raporlara mı? En son aktif rapora bakarlar arkadaşlar. En son aktif rakamlara, şey raporlara bakarlar. Eğer raporunuzda çalışamaz kaydı varsa zaten sizin bu sınava girmemeniz gerekirdi. Ağır işlerde çalışamaz raporu farklıdır. Çalışamaz raporu farklıdır. Mert, hocam ben özel sektörde çalışıyorum, tercih yaptım, atanmama engel değil bu şu anki çalışmam. Hayır Mert. Sana hadi Mert gel, pazartesi günü işe başla diyene kadar çalışabilirsin. O senin ananın ak sütü gibi helal. İkinci atamalarda kontenjan sayısı artar mı? Alican, Türkiye'de ikinci atamanın ne zaman yapılacağına bağlı. Temmuz, Ağustos gibi mi yapılır? Mart, Ara-, Kasım, Aralık gibi mi yapılır? iki bin yirmi iki Mart'ında mı yapılır? Ama şahsi düşüncem aynı sayılarda yapılır. Belki elli fazla, belki elli eksik. Hocam şu an engelli raporu çıkarılması durdurulmuş, süresi dolan raporlar ne olacak? Çiğdem, mevcut raporlar geçerli. Eğer devlet raporları durdurduysa senin yapabilecek bir şeyin yok. Arkadaşlar en düşük atama puanlarını bilmem. Oraya yazan kontenjanda en alt sıradaki kişinin puanı en düşük olur. Mesut, artık o sorulara cevap vermiyorum. Yankı, artık maalesef o sorulara cevap vermiyorum. Yani çünkü onlarla çok uğraştık. En düşük puanım kaç olur? Ben yüz altmışıncı sıradayım. Atanır mıyım, atanmaz mıyım? Hak eden herkes hak ettiği kadroya inşallah atanır. Ben tekrar söylüyorum. otuz tercih yapıyorsunuz. Bu otuz tercihte birer kişilik yer de seçebilirsiniz. İkişer, üçer, beşer kişilik yer de seçebilirsiniz. Bu otuz tercih üç yüz altmış kontenjana da bakabilir. Bu otuz tercih otuz kontenjana da bakabilir. üç yüz altmış kontenjana bakan tercihlerde kazanma şansınız daha yüksektir.
Yani temel olarak kimseyi kırmak, üzmek istemedim arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı kişiliğimi, karakterimi anlamışsınızdır. Ben sizlerin yanındayım. Ama tekrar tekrar diyorum can arkadaşlarım. Lütfen akşam sekizden sonra mesaj yazmayın. Hele hele aramayın. Yani ben bunu ısrarla dediğim halde adam on iki buçukta, gece on iki buçukta telefonunu çalıyor. Ve ben son üç haftadır telefonun sesini devamlı kısıyorum. Arkadaşlar biz de insanız. Bizim de özel hayatımız var. Tam uykuya dalmışız. Gece on iki buçukta bir telefon. Hocam rahatsız ediyorum. Hocam ben atanır mıyım? Ya Allah aşkına birazcık vicdan diyorum. Yani e, bir şeyleri sizle iletişimi sağlam olmak için ben o telefonları kullandım. Ve elimden geldiği kadar da herhalde bin, bin yüz, bin iki yüz kişiye direkt yol gösterdim. On binlerce insana yol göstermeye çalıştım. Benim sizden ricam lütfen sekizden sonra aramayın. Ha, gün içerisinde mesaj yazdığınız zaman mutlaka dönüyorum. Adam mesaj yazıyor WhatsApp'tan. üç saniye sonra bir daha yazıyor. beş saniye bir daha yazıyor. Ondan sonra hocam niye cevap vermiyorsun diye emir kipiyle konuşuyor. Ben zaten gördüğüm zaman cevap veririm. Ve aynı kişi aynı numaradan onuncu kez aynı soruyu sormuş. üç gün evvel sormanla bugün arasında hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Sizleri anlıyorum ama lütfen siz de beni anlayın. Bakın üzerimde en az sekiz dokuz on günlük sakal tıraşı var. Bir şekilde fırsat bulup tıraş olmuyorum. Olamıyorum. Belki bulabilirdim veya bunlar bahane değil. Lütfen anlayışlı olalım. İnşallah yarın on üç, şey yirmi üç elli dokuzda tercihleriniz yapılır. Yarın ayın on dokuzu. Büyük olasılıkla devlet memuru her yerde masa başında bir iş yapar arkadaşlar. Şu memurluk ne yapar, bu memurluk ne yapar diye sormayın. Sadece şunu söylüyorum ben. Kesinlikle emniyetle ilgili değil ama öncekiler bilirler. Emniyetin kadrolarını atandığınızda, özellikle emniyetin teknik kadrolarını atandığınızda önceki uygulamaları söylüyorum. iki bin on sekiz ve öncesi. Çünkü yedi sekiz arkadaşa denk geldim. Emniyet tekniker kadroları ve o kadrolar yerine genelde kantin ve çay ocağında görevlendirme yapıyor. Bu bir uyarı. Ha, bundan sonra düzelmiştir.
Bilmiyorum. Onu da düşünerek yapın. Üniversite kadroları, üniversiteler devletten kolay kolay kadro alamıyorlar. Alamadıkları için de var olan kadroları kolay kolay bırakmıyorlar. Her ilde, her ilçede belki üniversite var ama YÖK bu merkezi yer değiştirmelerde olaylara çok sıcak bakmıyor. Bölümler sıcak bakmıyor. Muvaffakatname nakille ilgili verilmeyebilir. Can arkadaşlarım, bunlara dikkat ediniz. Bununla beraber bizim Kocakafa nokta org uzaktan eğitim sayfamız şu anda aktif hale geldi. iki bin yirmi iki E K P S S'yi düşünen her arkadaşı Allah'ın izniyle ilk beş yüz sıralamaya girmesi için gerekli olan online eğitimi, uzaktan eğitimi, uzaktan eğitim altyapısını, deneme sınavları, yaprak testler, konu özetleri, ders videoları, her şeyimizde bir bütün olarak hazırlıyoruz. İstanbul'da olup da yüz yüze eğitimimize gelmek isteyen her arkadaşı da bekleriz. Allah'a emanet olun. Yarın son bir video paylaşıp ondan sonraki süreçte de atanan arkadaşlarla ilgili paylaşımlar yapacağım. Ee, şunu söyleyeyim ben. İkinci atamayla ilgili şu anki kadrolar neyse iki katını çarparak ikinci atamalarda atanıp atanmayacağınızı kestirebilirsiniz. Kocakafa nokta org sayfası, uzaktan eğitim, Çağdaş Çözüm E K P S kursları, Bakırköy yedi iklim, birkaç farklı ünvanı var. Gazi Hoca, tüm arkadaşlara hayırlı olmasını dilerim. Umarım herkes istediği kadroya atanır. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.
Boğazım ağrıyor var ya, üşütüyorum.